Tarladan kasalar içinde veya çuvallar içinde zeytinyağı fabrikasına getirilen zeytin burada öncelikle yıkanır, toprağından, yaprağından ayıklanır. Daha sonradan kırıcılara girer ve bir hamur haline getirilmesi gerekir. Elde edilen hamur bir süre yoğrularak, ısıtılarak, bir miktar yoğrularak onun zeytinyağının ayrışması için gereken kıvama gelmesi sağlanır. Ardından bu hamurdan 3 tane madde ortaya çıkar. Zeytinyağı, karasu dediğimiz bir su ve pirna dediğimiz talaş benzeri bir madde. Bunun için iki yöntem uygulanır ana olarak. Bir tanesi eski sistem denilen sulu baskı sistemi. Bir tanesi de şimdi esas daha çok kullanılan kontinu sistemi. Sulu baskı sisteminde değirmen taşı şeklinde taşlarla zeytin hamur haline getirilip çuvalların içinde pres altında zeytinyağı dışarıya sızdırılıyordu. Şimdi bu sistemlerden çok az kaldı. Şu anda ağırlıklı olarak kullanılan kontinu sistemde ise mekanik kırıcılarla hamur haline getirilir zeytinler. Daha sonradan malaksör denilen bu yoğurucuya aktarılır. Hamur biraz da ısıtılarak, burada yoğrularak yağın ayrışma kıvamına getirilir. Malaksörden çıkan bu hamur santrifüj içine sokularak yağın hamurdan talaş olan kısmından ve suyundan 3 ayrı kısma ayrılması sağlanır ve zeytinyağı böylelikle elde edilmiş olur.